Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. İnne şerren nas menzileten indallahi yevmel kıyameh. Men terakehun nas ittikâe fuhşihi. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Mevla Teala Hazretlerine ebedi hamdü sena, sonsuz nihayesiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salatu selam, tazim ve hürmetler olsun. Mevla Teala meclisimizi katında makbul eylesin. Ruhu Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i meclisimizden haberdar, hoşnut ve razı kılsın. Amin. İslam rahmetin kendisidir. Kur'an-ı Kerim bütün hükümleriyle, emirleriyle, yasaklarıyla rahmetin kendisidir. Her emri rahmettir, her nehi rahmettir. Kur'an-ı Kerim'i bize tebliğ eden, beyan eden, yaşayarak öğreten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rahmetin kendisidir. Onun yaptığı, din adına öğrettiği her fiil, söylediği her söz rahmettir. Aleyhissalatu vesselam hayatıyla insanlık için, ümmeti İslam için rahmetin kendisi olmuştur. Müslüman da dine intisabı, dine bağlılığı nispetinde rahmeti taşıyan bir ferd olur. La tunza'u er-rahmetu illa min şakî. Rahmet denilen ahlak ancak şakî olan kimseden çekilir, alınır. Bir insan Allah'a yakınlığı nispetinde rahmet sıfatından hisse alır. Mümin için temelde iki görev vardır. Bir, Allah'a karşı tazim ve hürmet. İki, mahlukata karşı şefkat ve rahmet. Allah Teala'ya bağlılığı ölçüsünde Allah Teala onu insanlık için rahmet kılar. O nedenle Mevlana der ki mümin, yani imandan beslenen mümin, İslam'dan beslenen mümin, dini yaşamaya gayret eden mümin, şu semada doğan güneş gibidir. Onun varlığı hayat için rahmettir. Onun varlığı insanlık için huzur ve saadet vesilesidir. İnsanlar ondan istifade ettiği kadar huzur bulurlar. O çekildiği zaman karanlığa düçar olurlar.
Müminler, yani İslam'a boyun eğmiş, Allah'ın emrettiği gibi yaşamaya gayret eden müminler, onlar su gibidirler. İnsanlığın cümlesi onlara muhtaçtır. Hayat susuz mümkün olmadığı gibi, müminin var olmadığı bir yerde huzur da mümkün olmaz. İnsanlar suya muhtaçtır. Su rahmettir, su huzurdur, su sekinettir. Suyun olduğu yerde hayat olur, suyun olduğu yerde yeşillik olur, rahmet olur. Mümin böyledir. Ama insan mümin, Allah ile olan hukuku bozuldukça, Kur'an'dan uzaklaştıkça, İslam'dan uzaklaştıkça bu rahmet vasfı da müminden çekilir. Bakınız Aleyhisselatü Vesselam imanı anlatmaya, insanları tevhide davet etmeye başladığı zaman oluşan cemiyet mahza rahmet cemiyeti olmuştu. Birbirini Allah için seven, kardeşini kendine tercih eden, kardeşi dertlendiği zaman o derdi aynen hisseden, kardeşi açken tok yatamayan bir nesil olmuştu. İslam'a bağlı olan ilk nesil. Selman-ı Farisi'nin kapısını bir kimse çalmış ve ondan sıkıştığı için borç talebinde bulunmuştu. Ödeme vaktim geldi ama ödeyecek imkanım yok, bana yardım et demişti. Selman-ı Farisi iki göz iki çeşme hüngür hüngür ağlamıştı. Hanımı da ya niçin ağlıyorsun? Zaten onu ödeyecek imkanım var. Onun borcunu öde. O da sevinsin, sen de sevin. Niye ağlıyorsun dediği zaman demişti ki ben elbette ki o borcu ödeyeceğim. Kardeşimi bu sıkıntıdan kurtaracağım. Ama yani bir insan kolay kolay gelip de birinin kapısını çalıp da bana borç ver diyemez. Demek ki ne kadar dertli günler geçirmiş, ne sıkıntılı geceler geçirmiş. Biz bundan habersiz yatmışız, kalkmışız. Ben o geçen gafletli gecelere ve günlere ağlıyorum diye buyurmuş. Müminler arasındaki şefkat, merhamet, bağlılık bu mertebeye çıkmış. Bir gün Hazreti Sa'd radıyallahu anh mescidin bir köşesinde otururken dertli dertli sallallahu aleyhi ve sellem sormuş, ya Sa'd ne düşünüyorsun diye. Demiş ki ya Resulallah, düşünüyorum ki yani biz çok sıkıntılı günler yaşadık. Hala yatarken kılıç elimizde yatıyoruz. Her an düşman gelebilir korkusuyla. Acaba bizden sonraki nesillerin huzurla yataklarına yatacakları, düşman işgalinden endişe duymayacakları bir gece olacak mı? O kardeşlerimin huzurlu günleri için dertleniyorum, dua ediyorum dedi. Yani Sa'd bin Vakkas Hazretleri'nin varlığı sade kendi yaşadığı dönem için değil, gelecek nesil için bile rahmet sebebiydi.
Hazreti Ömer Efendimiz halifeyken Huzeyfe bin Yaman ona gelip ya Emir al-Müminin, yani ben sizi bir konuda uyarmak isterim demişti. Hayır olsun, ne uyaracaksın söyle. Yani görüyorum ki siz günde 3 öğün yemek yiyebiliyorsunuz. Ekmeğinizin yanına katık yapacak bir ek gıdanız da var. Fakat halife olduğunuz şu coğrafyada günde 3 öğün yemek yiyemeyenler var. Ekmeğin yanına bir katık edinemeyen insanlar var. Siz halife olarak onlar bu haldeyken 3 öğün yemenizi doğru bulmuyorum demişti. Hazreti Ömer bu uyarıdan intibaha geldi. Ağlayarak dedi ki vallahi bundan sonra böyle bir şey olmayacak. Bundan sonra Halife Ömer'in sofrasında sadece ekmek olacak ve sadece bir öğün yiyecek. Ta ki coğrafyadaki bütün Müslümanların sofrası şenleninceye kadar. Bir halifeye, bir devlet başkanına bir kimse gelip Allah için bu nasihati yapabilecek kadar devlet başkanı ile halk arasında böyle bir yakınlık var. Böyle bir uyarıya kulak verecek kadar halkın içerisinde idareciler var. Ahlak bu kıvamda. Müminler birbirini Allah için kollayan, Allah için birbirini uyarabilen ve uyarıldığı zaman kızmayan, köpürmeyen, uyarıya karşı ilgi ve alaka gösteren, teşekkür edebilen insanlar. Onları bu kıvama getiren şey imanın kendisi. Ve bu ahlak sahabe-i kiramda kalmıyor, devam ediyor. Şöyle en yakın Osmanlı ecdadınıza baktığınız zaman şunu görüyorsunuz ki, Osmanlı'da bir adam bir mahallede bir dükkan açacak olsa, bütün mahalleli alışverişini oradan yapıyor. Niye? Yani buraya gelmiş dükkan açmış, eğer buradan kar etmezse, zarar ederse, dükkanı çeviremezse, belki düşünür ki ya Cenab-ı Hak bizim rızkımızı kesti ya da bu mahallede bize bereketsizlik ulaştı diye. Başka yerlerde daha ucuz olsa bile o yeni dükkan açan kimsenin dükkanı bereket görsün diye oradan alışveriş yaparlar. Onun yüzünü güldürürler. O dükkan açan kimse o mahalleli Müslümanların varlığını kendisi için rahmet ve bereket vesilesi sayar. Ya da bir dükkana gelir, alışveriş yapar bir mümin ama ikinci, üçüncü parça malı almasına sıra geldi mi yan dükkana gitmesini dükkan sahibi söyler. Niye? Sen buradan alırsın, yandaki dükkan henüz siftah etmemiştir. Olur ki gönlü kalır, olur ki bu parada gözü kalır. O da bundan rahmet görmez, ben de paradan bereket görmem, sen de aldığın maldan bereket görmezsin diyorlardı. Şimdi bütün bunlar o dönemki Müslümanların İslam ile kazandığı ahlaklar.
İslam toplumunda bir kimse mahkemeye gelir, şahitlik yapar ve der ki vallahi doğru söyleyeceğim der ve yemin ederek bir şey şehadette bulunur. Onun şehadeti hemen mahkemede hükme medar olur. Bugün yalan yere yemin edecek o kadar çok namazlı insan vardır ki, bugün Müslüman yalan konuşmama konusunda, hele de yemin ettikten sonra yalan konuşmayayım diye hususi bir hassasiyet gözetmeyebilir. Menfaati onu gerektiriyorsa yalan konuşmaya alışan Müslüman mahkemede çok rahat yalan şehadet yapabilecek noktaya düşmüş olabiliyor. Halbuki İslam toplumunda bir Müslüman mahkemede yeminle şehadet ediyorsa tamam doğru söylüyordur. Bu yemin üzere söylediği söze itimat edilir. Çünkü Müslüman asla yalan söyleyemez, aldatamaz, kandıramaz vesaire. Bu ahlak imanla kula gelen bir ahlaktır. Ta ki Müslüman tüccarlar gayrimüslim diyara mal götürürler, mal satarlar, alışveriş yaparlar. Oradaki insanlar bu ümmetin hocalarını, imamlarını, mihraptaki efendim vazifelilerini görmeden o ticaretle meşgul olan halkın güzel ahlakını görüp de İslam'a meftun olur. Ne güzel bir din bu İslam, ne güzel insan şu Müslümanlar diye bakarlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, İslam'ın en güzel mübelliği ahlaklı Müslüman. Ama öyle bir gün gelir ki insanlar ahlakını kaybederler ve insanların en şerlisi, Allah katında en değersizi, kıyamet günü de en kötü bir makamda, en kötü bir menzilede azar işitecek olanlar, komşularının, arkadaşlarının, insanların kötü ahlakından dolayı kendisinden kaçmak zorunda olduğu insanlardır buyuruyor. Adam Müslüman ama komşusu ondan razı değil. Müslüman hanımı ondan razı değil. Müslüman evladı ondan razı değil. Müslüman babası ondan razı değil. Varlığı Müslümanlar için rahmet değil, çevresi için bereket değil, ailesi için huzur sebebi değil, evlatları için mutluluk sebebi değil. Camiye girdiği zaman camide bile Müslümanlar onun varlığından rahatsız. İşte varlığı Müslümanlar için huzur değil de sıkıntı ve dert sebebi olan kimseler Allah katında değersiz kimselerdir. Kıldığımız namaz, çektiğimiz tesbih, okuduğumuz Kur'an bizim ahlakımıza dokunmuyorsa, bizim varlığımızı güneş gibi, su gibi rahmet vesilesi kılmıyorsa, bizimle beraber oturan derdini tasasını unutup da huzurla dolmuyorsa, bizi gören bir kimse bizimle beraber bir sekinet elde etmiyorsa, varlığımız İslam cemiyeti için bir rahmet vesilesi değilse, Allah katında değerimiz olmadığı içindir. Çünkü bir kimsenin Allah katında değerinin olmadığının alameti, insanların ahlakından dolayı onu terk etmeye başlamış olmasıdır buyuruluyor.
Peki insan niçin efendim varlığı zahmet ve meşakkat sebebi olur? Muhale bu rahmettir ya, insanın rahmet olması Cenab-ı Hakk'ın onu rahmet kılmasıyla kaimdir. Rahmet, insanı rahmete çeviren Allah'ın onun hakkındaki takdiridir, iradesidir. Bir kul Allah'a taati, yakınlığı ölçüsünde Cenab-ı Hak onda rahmetini, bereketini yaratır. Onun eliyle rahmet eder, onun diliyle rahmet eder, onun varlığıyla ihsan eder, ikram eder. Ama kul Allah'tan uzaklaştığı zaman Cenab-ı Hak da rahmetini ondan çeker. Bu sefer ayet bile okusa, hadis bile okusa, namaz kılıyor bile olsa, din adına bir şeyler söylüyor dahi olsa, insanların gönlü sıkışır, ruhu daralır, varlığı rahmet sebebi olmaz. Şöyle eski menakıb okuyoruz. Çok eski değil. Mesela Konyalı Hacı Üveyszade Mustafa Efendi 1960'ta vefat etmiş. Ama iman ehli, ilim ehli, amel ehli, ihlaslı, Allah'a samimi kul olmaya çalışan bir fert. Konya pazarına girdiği zaman bütün pazar esnafı, yani şu benim dükkanım önünden de geçse de benim dükkanımda bir rahmet vesilesi edinse, benim dükkanımdan bir şey alsa da bugün benim için bereketli bir gün olsa, benim malzeme, benim sattığım ürüne de dokunsa o mal bereketlense ya da selam verse de o selamı bizim için bir huzur sebebi olsa diye dükkanlarının önüne gelir, hocaya selam vermek ya da ondan selam almak isterler. Çok eski değil 1960. Ama şu anda efendim insanlar birbiri için varlığı rahmet sebebi, bir selam verse de huzur bulsak, bir selam versek de huzur bulsak diyeceğimiz insanlar ya yok ya da yok kadar az hale gelmiş. Belki öyle kimseler yok. Biz o zaman öyle kimse olalım, öyle bir dert de yok. Müslüman, Müslümanın her türlü garantisi olur. Bir Müslüman borca düşse diğer Müslümanlar elinden tutar. Bir derde düşse Müslümanlar derdine derman olur. Ama şu anda ya kimse kimseye borç vermez. Niye kimse kimseye güvenmez? Kimse kimsenin yükünü çekmez. Niye? Kimse kimseye güvenmez. Bankalar ile efendim eksikler tamamlanmaya çalışılıyor ve bunun gibi yani. Hep gayrimeşru unsurlar bizim eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyor. İmanın ve dinin bizim adımıza eksiği tamamlamadığı noktalar hep gayrimeşru meselelerle, gayrimeşru konularla tamamlanıyor. Bu da toplumda bitmeyen bir huzursuzluğun sebebi oluveriyor. Mümin mümini gördüğü zaman sevinmiyor, ya görmezden geliyor, ya efendim işte dil çabukluğu çabucak birbirinden kaçıyor. Herkes kendiyle mutlu. Artık sokaktaki Müslümanla mutlu olamayan kimse evinde hanımıyla da mutlu değil. Hanesinde çocuklarıyla da mutlu değil. Bir sofra başına yemek yerken evinde ailesiyle bile mutlu değil.
Artık insanlar kendi içlerinde tek başlarına mutluluk yaşıyorlar. Onu telefonda arıyorlar, onu televizyonda arıyorlar, onu bir takım haram arzularda, haram işlerde arıyorlar. İslam Müslümanlar için mutluluk sebebi olmaktan çıkmış. İnsanlar huzur ve saadeti İslam hayatında aramaktan vazgeçmişler. Hepsi başka çare yok, yapacak başka bir şey yok. Ne yapalım, bizi bu hale düşüren toplum utansın gibi sözlerle herkes huzuru, saadeti, afiyeti haram yollarda aramaya başlamış. Allah Resulü de uyarıyor. Diyor ki en şerli insan, Allah katında en büyük azara, kızılmaya muhatap olacak insan, varlığı insanlar için zahmet sebebi olan, insanların kendisinden omuz silkip kaçmak zorunda kaldığı insandır buyuruyor. Onun için bakmak lazım ki bizim varlığımız kim için rahmettir? Bizim varlığımız hangi toplum için güneş gibi huzur sebebidir? Su gibi aranan kişi kim için öyleyiz biz? Bizim varlığımızı kim? Su gibi, güneş gibi arıyor, bahar gibi bekliyor. İmam Mevlana Hazretleri der ki mümin merhem gibidir. Merhem ve ilaç hep nerede dertli bir yara var onu arar. Nerede ah eden bir gönül var onu arar. Onun için Müslüman <clears throat> varlığı rahmet sebebi olmalı. Eğer değilse eksiklerini bulup onu gidermeli ve rahmet sebebi olmak için gayret etmeli. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.